Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Arkadaşlar hepinize yepyeni bir PUBG Mobile videosundan günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün Rütbeli Arena geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Biz de Rütbeli Arena'yı bir deneyelim dedik. Bakalım nasıl bir harita gelmiş. Gerçekten rank kasabileceğimiz bir harita. Klasik maçlarla uğraşmayacağız artık. TDM'de rahat bir şekilde kasacağız rankımızı. O zaman sen like atarken biz videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Rütbeli Arena'dayız. Rütbeli Arena'da çıktığınız zaman oyundan diğer arenalar gibi sizi hemen oyuna sokmuyor. 30 saniye veriyor. Bilginiz olsun. Rütbe kasabiliyorsunuz. Adı üstünde Rütbeli Arena. Kimler rütbe kasacak? Yorumlarda buluşalım bu arada. Bir like atmayı da unutmayın. Ben bir abini alalım yani, onu istiyorlar. Bir tane bomba sallayayım şuraya. Gel gel gel. Ya M24 nedir abi? M24 oynuyorlar ya. Neyse, sıkıntı yok chat. Sıkıntı yok. Yiyeceğiz. Rütbeli de tek sevmediğim olay, biz otomatik kullanıyorsak onlar da otomatik kullanması lazım. Bu tarz yapmadıktan sonra ne anlamı var ki yani? Düşüncesindeyim. Tek aşağı sen. Nerede bu? Gel gel. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti, hemen mermi değiştirelim. Ben bir tane yelek aldım. Vurabilecek mi bizi? Vuramadı. Gördü mü bizi? Aldık bunu da. Son anda be. Nerede bunlar? Ya bayağıdır TDM girmemişim ya. Çık oradan, çık çık. Arkadaşlar rütbeli bile pusuyorlar ya. Bunu söyleyeyim. Ona göre oynayın. Ya pompalıyı senin ben var ya.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Pompalı oynuyor ya. Şaka gibi.
Neyse, kazanan biz olacağız.
Killing spree for the red team.
Bakalım ha. Bakın şöyle. 32-21 şu an.
The blue team is about to win.
Gel bakayım buradan 35-22 gayet güzel. Arkadaşlar biz alacağız. Bir tane bomba sallayayım hemen. Oraya. Dikkat et. Güzel güzel. Son iki kaldı. Ve son darbe. Evet, böyle bir arena puanı var arkadaşlar. Bu puan devamlı yükseliyor. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz bir like atmayı ve bu haritayla ilgili fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın.